Yoksa gevşemiş midir acaba?
Denedim. Gevşek değil bak bak.
Girik mi?
Ne çalacağız?
Evet, kayda gir.
Kaydı mı alayım?
Kayda mayda giremiyorum. dokuz Ocak iki bin on beş. Ayı kanı.
on altı.
Aa! Giremedim dokuz seferdir.
Ama iki bin on altıdayız.
Hey Allah.
Yani.
Geçen sene.
dokuz Ocak iki bin on altı'yı on Ocağa bağlayan gecede ayı kanı ve Altıntepe'de
Abi açık adres verme de şey yapma işte.
Güzeltepe Güzeltepe Malikanesinde hayırlısıyla
Gel hadi gel.
biz bu geceye başlayamayız arkadaş, ben söyleyeyim. Bu adamlar varken burada biz bu geceye bu geceye başlayamayız. dokuz Ocak iki bin on altı Ayı Kanı gecesinde Güzeltepe Malikanesindeyiz. Buyurun.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Gidersen bana da bir dengini yolla.
Şey, e, Füfü Jülide Özçelik'i yeni keşfetti.
Ha.
Ya.
Ya bayıldı ondan sonra.
Ay, çok güzeldir.
Evet ya, çok beğendim ama bilmiyordum yani, ben tanımıyorum. Sertab mı bu?
Gidersen bana da bir dengini yolla. Dinerse gözyaşın beni de ağla. Arkanda bir beni bırak, gönlüme aldırma. Ardında bir beni bırak, Gönlüme duyurma. Yüzüne ben bakmam, ellerinden tutmam, sözünü ben duymam, gideceksen durmam.
Rışman çoğunluğu değil mi?
Sen Tanrı'dan hediyesin,
Sana söylüyorum bak.
baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur, bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için, hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Gel gel gel, bu mu?
Hı hı.
Gel gel gel, çok özledim, gel gel gel. Emin miyiz? Bence değil o. Başı bu mu?
Sonbahardı, soğuk bir sabahtı.
Dur.
Bir
Bir devamını falan çalsana.
seni.
İşte söyleme çünkü karışıyor, tonlar karışıyor. Sonbahardı, soğuk bir sabahtı, gördüm seni, bana yakın gözlerini, ne zamanı ne beni hiç anlamadı, Neydi bu sendeki hayatın rengi?
Hı.
İlk tanışmamız, ilk bakışmamız hala çıkmadı aklımdan. Şimdi ne oldu? Öylece bitti ama bendeki aşkın bitmedi. Susuyorum, çok yalnız kaldım işte duruyorum. Nasıl geçer hayat böyle susuyorum. Çok yalnız kaldım işte duruyorum. Ölüme yakın uykulardayım.
Oh.
Gel, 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 gel çok özledim. Gel, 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 çok çaresizim. Gel, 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 böyle bitmesin. Gel, gel, gel. Döndük. Gel, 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 gel çok özledim. Gel, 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 çok çaresizim. Gel, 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 böyle bitmesin. Gel, gel, gel.